Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün FIFA Mobile serimizin yeni bölümüyle sizlerleyim. Bugün sizlere altın kart transfer taktiği yöntemi göstereceğim. Taktiği göstermeden önce kanala abone olmayan arkadaşlar abone olup videoyu beğenip ve yorum bırakırsanız sevinirim arkadaşlar. Hemen size işlemi göstereyim. Pazar kısmına giriyoruz. Pazar kısmında arkadaşlar minimum genimizi yetmişe ayarladık. Fiyat iki bin coins. Alt limit budur arkadaşlar. Program Fifa Mobile temel oyuncu. Şimdi e, eski videolarımızda gümüşlerde göstermiştik bunu ve seçkin kartlarda göstermiştik. Şu anda altın kartta gösteriyoruz. Eğer karşımıza çıkarsa hepsini alabiliriz. Şimdi bundaki mantığı sizlere hemen özet geçeyim. Burada iki bin minimum iki bin coins'e kadar olan oyuncular çıkacak ve burada çıkan bütün oyuncuları alabilirsiniz. Hepsini toplamaya özen gösterin. Şu anda yeniliyoruz. Birazcık da snip e, taktiği diye adlandırılan bir yöntem olarak da size gelebilir. Burada çıkan bütün oyuncuları alacağız. Eğer şu an videoda görebilirsek sizlerle beraber toplayıp almış olabiliriz. Veya sizler de şimdi hemen bu videodan sonra göstermiş olduğum bu taktikle sizler de hemen coins'inizi yükseltip arttırabilirsiniz. En son e, yedi buçuk milyon coins'im vardı. Bu yedi buçuk milyon coins arkadaşlar nerede harcadığımı da hemen sizlere göstermek istiyorum. Şu anda yüz on dört geniz. E, Gomez'i aldım arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi yedi milyon küsüre Gomez'i aldım ve onu da kadroma kattım. Ondan önce Chilwell'i almıştım sol bek olarak. Şu anda kadrom e, iyi gibi ama orta saha ve kanatlarımda şu anda gen düşüklüğü var. Umarım ilerleyen zamanlarda oralarda tamamlamayı düşünüyorum. Şu anda tekrar pazara geleyim. Eğer pazar yenilenirse sizlere göstermiş olurum. Çünkü şu anda yeniliyorum. Eğer çıkarsa hemen alacağız. Da pazarın yenilenme süresini değiştiği için şu anda belki gösteremeyeceğim. Siz de çok tutmayın arkadaşlar. Mantık bu. Evet. Bir videonun daha sonuna geldik. Bu tür videoları beğeniyorsanız ve hala kanala abone değilseniz abone olup videoyu beğenip ve yorumunuzu da bırakırsanız sevinirim.